Bir fotoğrafımızı alalım, bir durun lan. Durun. Tamam dur, ittirme. Bir dakika Cenk.
Bendeyiz. Buradayız. Tam karşıda.
Senden sonra ben alayım, sonra bir videoya bırakalım.
Tabii bekliyorum. Bendeyiz.
Geldim. Evet, bir tane de bana doğru baktık lütfen. Evet, ben de çekiyorum. Evet, gel abi. Sol.
Recep bir müsaade et. Ben arkandayım Recep, müsaade et.
Oğlum biraz yüksek sesle sonuç.
Evet. Hemen çok kısa gitmeden duygularınızı alalım.
Hemen çok kısa.
Atatürk dizisi ve ya, fili, di, di, ee, diziydi, film oldu.
<laughs> Evet, çok haklısın.
İki bölümlük.
Çok heyecanlıyız.
Ya, çok güzel bir şey. Şimdi ben e, ikimiz adına da konuşmuş olayım.
Tabii ki.
Ya biz ikimiz de hem çalışma hayatlarımızda hem akademik hayatlarımızda hem bu ülkenin bir genci, ben de hem de bir kadını olarak e, hem Atatürk'ün Cumhuriyeti'ne e, hem de ideallerine layık bir kadın olmak için çalışıyorum. Eminim buradaki herkes de öyledir. Bunun için hedefler koyuyoruz. O yüzden e, bugün burada olmak, Atatürk adını anmak hem de film vesilesiyle yüzüncü yılımızı kutlamak çok özel, çok güzel. Böyle söyleyelim.
Şapkanızda o dönemi yansıtan bir aksesuar mı?
Evet, Cumhuriyet kadınlarını temsilen <laughs> yani tabii ki yani sizin yakıştırmanız, teşekkür ederim.
Sizi tebrik ederiz.
Evet,
Nişan bu
Çok teşekkür,
teşekkür ederiz.
arada. Neler söylemek istersiniz?
çok teşekkür ederim.
Düğün ne zaman?
<laughs> Ya düğünle
Ee,
Hisler.
ilgili bir acelemiz yok. Biz böyle teklifle nişan arasını uzatmamak e, şeydir, makbuldür ya, o yüzden öyle yapalım dedik. Zaten annemin bahçesinde aile arasında böyle tatlı küçük bir şey yaptık.
Teklif nasıl geldi? Şaşırtıcı mıydı?
İstediğiniz gibi miydi ya da hayalinizdeki bir teklif miydi?
Hayal etmemiştim zaten ama hayalimden öteydi. Öyle söyleyeyim.
çok teşekkür ederiz.
Düğün nasıl olacak?
Teşekkür ederim.
Bari var mı o? Burak Bey bari orada biraz hani.
Oo.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sürpriz, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gitmeden Behzatçı'da soralım. İkinci sezonda başlıyor. Az kaldı çekimleri.
Evet ama isterseniz başka zaman konuşalım. Bugün bugünün özelinde böyle kalsın. Onunla başka zaman ayrıyeten konuşalım. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.